Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl silebileceğinizi adım adım göstereceğim. Eğer Instagram hesabımı kapatmak istiyorum ama nereden yapıldığını bulamıyorum diyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Adımlar: Instagram uygulamasını açıyoruz. Uygulamada en alt sağ köşede profil simgemize dokunuyoruz. Açılan sayfada sağ üstteki 3 çizgi menü simgesine dokunun. Ayarlar ve hareketler, Hesaplar Merkezi bölümüne gidiyoruz. Hesap ayarları bölümünden kişisel detaylar yazan yere tıkladık. Hesap sahipliği ve kontrolünü seç. Dondurma veya silme seçeneğini göreceksiniz. Silme işlemini yapacağımız hesabı seçiyoruz. Hesabı silmek kalıcı bir işlemdir. Hesabı sil, tik attık. Devam diyoruz. Instagram sizden hesabınızı neden silmek istediğinizi seçmenizi isteyecek. Listeden bir neden seçin. Ardından şifrenize tekrar girin. Ara vermek istiyorum. Buradaki seçeneklerden birini seçtikten sonra devam dedik. Hayır, silme işlemine devam et. Silme öncesinde fotoğraf ve videolarınızı yedekleyebilirsiniz de. Listeden bir neden seçtikten sonra ardından şifrenizi tekrar girip sil butonuna tıklayarak kalıcı olarak silebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hesabınız hemen silinmez. Instagram genellikle 30 gün boyunca bekletir. Bu süre içinde fikrinizi değiştirirseniz tekrar giriş yaparak hesabınızı geri alabilirsiniz. Hesabınızı sildikten sonra fotoğraflarınız, videolarınız, mesajlarınız ve takipçileriniz geri getirilemez. Bu yüzden işlemden önce önemli içeriklerinizi yedeklemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Instagram hesabınızı kalıcı olarak silme işlemi bu kadar basit. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda hangi videoyu istediğinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.